Channel Exit göstergesi farklı platformlar için TradingFinder sitesinde sunulmuştur. Bu bölümden MetaTrader dört ve MetaTrader beş platformları için gösterge dosyasını indirip grafikte çalıştırabilirsiniz. Ayrıca traderlar göstergenin nasıl çalıştığını anlamak için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigasyon bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğe sürükleyerek göstergemizi çalıştırıyoruz. Sadece lütfen Common bölümünden Allow D L L Imports seçeneğini aktif hale getirmeyi unutmayın ve ardından Onayla seçeneğine tıklayın. Grafikte etkinleştiğinde grafik üzerinde fiyat kanalı görülür. Channel Exit göstergesi karı korumak ve çıkış noktaları arayan yatırımcılar için bir araçtır. Yani trailing stop arayan yatırımcılar bu aracı kullanarak stoplarını yukarıya veya aşağıya hareket ettirebilir. Ayarlar bölümünde Input kısmında seçenekler var. İlk bölümde Range kısmında göstergenin hesaplanması ve görüntülenmesi için mum sayısını ayarlayabilirsiniz. Varsayılan yirmi iki mum. Sonraki bölümde ise Period ayarını yapabilirsiniz. Varsayılan yirmi iki ayarlanmıştır. Veya aşağı kaydırıp ayarlar bölümünde işlem çıkış noktalarını kontrol edin. Giriş bölümünde bazı seçenekler mevcut. İlk bölümde Range kısmında göstergenin hesaplanması ve görüntülenmesi için mum sayısını ayarlayabilirsiniz. Varsayılan yirmi iki mumdur. Period ayarını yapabilirsiniz. Bu da varsayılan yirmi ikidir. Multiplier kısmı fiyat kanalını hesaplar ve gösterir. Varsayılan üçtür. Son bölümde göstergenin özel şablonu Auto modundadır. Auto seçeneğinde mumların rengi değişir. Kazançlı mumlar açık yeşil, kayıplı mumlar açık kırmızı olur ve gösterge etkinleşir. Grafik üzerinde Light şablonu uygulanır. Dark şablonu etkinleştirilir. Custom seçeneğinde kişiselleştirilmiş şablon kaydedilir ve gösterge grafikte çalışır. Light, Dark ve Custom seçenekleri mevcut. Auto seçeneğini seçtiğinizde yalnızca mumların rengi değişiyor. Kazançlı mumlar açık yeşil, kayıplı mumlar ise açık kırmızı renge dönüşüyor ve gösterge etkinleşiyor. Sonraki bölümde grafik üzerinde bir light şablonu uygulanıyor. Sonraki bölümde grafik üzerinde bir dark şablonu uygulanıyor ve en son olarak custom seçeneğini seçtiğinizde kişiselleştirilmiş şablonunuzu kaydediyor ve göstergeleri grafikte çalıştırıyor.
Channel Exit göstergesi MetaTrader dörtte çalıştırıldığında MetaTrader beş ile bazı küçük farklılıklar gösteriyor. MetaTrader beşin ayarlar bölümünde ilk kısımda dönem ayarlarını yapabilirsiniz. Bir sonraki bölümde iki çarpan belirlenmiş. Biri üç, diğeri dört nokta üç. Sonraki bölümde mum sayısını ayarlayabilirsiniz. MetaTrader dörtte Range burada Looking Back olarak geçiyor. Bu seçeneği seçtiğinizde mum sayısını ayarlayabilirsiniz. Son bölüm MetaTrader dört ile aynı dört şablon Auto, Light, Dark ve Custom. Örneğin Dark şablonunu seçip onaylaya basıyorum. Grafikte şablon koyu renge dönüşüyor ve gösterge etkinleşiyor. Burada Looking Back kısmı var. Bu seçeneği seçtiğinizde mum sayısını ayarlayıp görüntüleme yapabilirsiniz. Son bölüm ise tam olarak MetaTrader dört ile aynı. Burada Auto, Light, Dark ve Custom olmak üzere dört farklı şablon mevcut. Örneğin burada Dark şablonunu seçiyorum ve ardından onayla butonuna basıyorum. Grafikte gördüğünüz gibi şablonum koyu bir renge dönüştü ve göstergenin grafikte etkinleşmesiyle birlikte rengi değişti. Tamam arkadaşlar, bu göstergenin eğitimini de burada sonlandırmış olduk. Yorumlar kısmında görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan mutluluk duyarız.